Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güllaç yapacağız. Şu anda tenceremizin içinde üç litre süt ve dört su bardağı şeker var. Sütümüz kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda bizim sütümüz kaynadı. Şimdi bir tane güllaç yaprağımızın üzerine sütümüzü döküyoruz. Her tarafına gelecek şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şu anda yedinci katımızı koyduk. Şimdi üzerine süt gezdiriyoruz. Arkadaşlar çok fazla süt kullanmayın. Çok, çok hamur oluyor. Çok süt seviyorsanız aşırı kullanın. Sevmiyorsanız da çok bizim gibi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biz sonuncu katı, sonuncu yaprağımızı da koyduk. Şimdi sonuncu katımızın sütünü döküyoruz ve fırına yolluyoruz.
Yolluyoruz değil mi?
Dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda biz sonuncu katımızın da e, sütünü döktük. Arkadaşlar bu şekilde dinlendireceğiz. Servise hazır. Yapan, yapacak ve yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şu anda güllaçımızı dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda biz güllaçımızı dinlendirdik. Arkadaşlar e, biz şu anda servisi, servis tabağına aldık. Arkadaşlar isterseniz bizim gibi süsleyebilirsiniz. Biz şu anda üzerine tarçın serptik. Ya, yapaca, yapan ve yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone, abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar biz güllaçımızı bitirdik. Ee, üzerini süsledik. Servise hazır. Arkadaşlar siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tercih sizin. Afiyet olsun.